Merhaba küçük kaşifler. Bugün ormanın sevimli kahramanlarından biriyle tanışacağız. İşte karşınızda minik dostumuz sincap. Sincaplar minicik, tüylü ve çok çevik hayvan dostlarımızdır. Büyük, kabarık kuyruklarıyla dengede dururlar. Ağacın en yüksek dallarına bile hop diye zıplayabilirler. Üstelik kocaman gözleriyle her şeyi dikkatle izlerler. En çok fındık, ceviz ve meyveleri severler. Bir fındığı minicik elleriyle tutup afiyetle yerler. Bazen yemeklerini toprağa gömerler. Ama unuttuklarında o yerlerde yeni ağaçlar büyür. Sincaplar ağaçların gövdelerindeki oyuklarda ya da yapraklardan yaptıkları yuvalarda yaşarlar. Küçük yavrular doğduğunda tüysüz ve minicik olurlar. Anne sincap yavrularını büyük bir özenle büyütür. Bir sincap tam altı metre uzağa zıplayabilir. Bu, kocaman bir otobüsün yarısı kadar bir mesafe demek. Ayrıca çok hızlı koşarlar ve güçlü elleriyle sıkıca tutunurlar. Minik kahramanımız Sincap'ın macerası burada bitiyor. Yeni dostlarımızı tanımak için tekrar buluşalım. Hoşça kalın küçük kaşifler.